Günüdür. Gün Müslümanlığımızın onuruna göz dikenlere izzetle karşı durmanın ve haykırmanın günüdür. Öncelikle Müslümanların Masumiyeti adlı sözde film olduğu iddia edilen çirkin görüntüleri çekenleri, piyasaya sürenleri, bunu bir sanat olarak değerlendirenleri ya da düşünce özgürlüğü görenleri en ağır biçimde kınıyoruz.
Sahip çık, uyuma Müslüman, peygambere sahip çık, uyuma Müslüman, peygambere sahip çık.
Allah onları kahretsin. Doğu projesi kapsamında Büyük İsrail Devleti'ni kurabilmek için bölgemizde çevrilen dolapların bir devamı olarak değerlendiriyoruz. Ülkemizde ve bölgemizde sürekli olarak bir kaos ortamı oluşturulmak isteniyor. Ekranlar ve internet insanları manipüle etmek için kullanılıyor. Kötünün tafsiri de kötü olduğundan biz bunları açıklamaktan haya ediyoruz. Böyle bir densizliğe tepkisiz kalmamız elbette ki mümkün değildir. Müslüman olarak, onurlu birer insan olarak alemlere rahmet Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şahsında İslam'a yapılan bu çirkin saldırıyı, bu çirkin görüntüleri piyasaya sürenleri, daha önce de buna benzer çirkinlikleri yapanları tekrar en ağır biçimde kınıyoruz.
Mahmudu Muhammed Mustafa demeye geldik. Şahit ol ya Rabbi. Amin.